It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Volkan moddan başlayacağım kanks.
Ne yapayım?
Leash'e gel. Boom.
Q mu açsam W mu acaba? Ne oldu? O kostüm ne lan? Müzik Q mu açayım W mu?
Kanka W açsa daha iyi. Ay. My bad. Sıçratmayacak.
Vergi. Beni bu geceden öldür öldür.
Yok kanka ya. Çıldıracağım ya harbi.
Selamünaleyküm TF. Ne yapıyorsun Johnny burada? Geleyim bot lane'e kanks.
Babam için, kral için.
Oha. LeBlanc'a bak ne yaptı. Öldü adamlar. 4 bot yaptık amına.
Ölmeden bize rahat yok.
Beklerseniz keseceğim o adamı. Ürkütmeyin çocuklar, ürkütmeyin.
Aşkındırması dönmüştü onun.
Adamın götüne soktum sancağı kanka.
<laughs> Adam yazdığına bak.
Lilia ne yapıyorsun canım? Öldün Lilia. Bebeğim. İtem de mi almaya kardeş? Aman ne oluyor la burada?
Ne yapıyor la bunu?
Kardeşim sen öldün ya Lilia, kusura bakma da.
Çok güzel geldi o şey bana.
Havası bu. Görüşürüz Malphite.
Şurada lan beyin.
Ananı sikeyim. Öl kanka. Abi ne güzel bait.
Enayi oldu gelip alır.
Ne güzel bait diyorum ya. Aman ya Rabbi ya.
En azına sokayım. Lan Sami!
Sizde hiç kimse mi açık değil yoksa sadece birbirinizi mi görmüyorsunuz?
Hep hiç kimse açık değil.
Bende açık olan çok kişi var. Siz bu bug'da kalmışsınız bu arada. Çıkın tekrar girin.
Yok lan sesini biz. Ne zaman istersek o zaman çıkıp gireriz.
Twisted Fate'i izliyor musun?
Hı. Evet.
İzle kanka burayı. Hasarımı anlayacaksın.
Benimki daha fazla.
Hops geliyorum.
Neler ya? Oy. Adam yanlışlıkla dojluyordu Oğuz.
Yuumi nereye geliyorsun lan? Bak Yuumi'ye tecavüz.
Hı.
Kule bana vuruyor.
ADC mi?
Oğuzhan.
Hı.
Forza Horizon 5 var ya.
Evet.
Beta sürümü 100 dolardan satılmış.
100 dolar. 1000 TL.
Evet.
Şaka yapmıyorsun değil mi kanka?
Ve 1 milyon kişi oynuyormuş şu an betayı.
Onların yapımcıları hangi şirket kanka acaba?
Vallahi oyuna girerken gösteriyordu da. Bakalım.
Ozi adamlara baron aldırmayacağım Ozi kaç.
Ananı sikeyim.
Para
Link atacağım. Maçtan sonra onu atar mısın? Açar mısın?
Ne kanka? Ne olduğuna bağlı.
Komik bir video lan.
Yarrağımı yesen benim kanka.
Vallahi bak istiyorsan ilk baş Discord'dan atayım kendin izle.
Ozi bensiz girme orayı kaybedersin.
Kanka pardon.
Ne pardon oğlum. Dedim sana.
Gerizekalı hiçbirinde ağır yara yok. Ay Yuumi öldürtmedi adamı. Ay.
Ama Ozi en iyisi sensin. Dünyanın en iyisi.
Ne be? Aferin lan.
Ejder lan ejder lan.
Oyun. Oğlum ne ejderi lan? Bizim çocuklara giriyorlar lan.
Acıdım TF'ye. Ben gel de bir ulti koyayım kafana.
Şu attığım linki izle bak bak. İzle izle.
Aynen Ozi.
Adama gövde gösterisi yaptım. Kanka ne var onda? O linkte.
Vallahi bir bok yok la. Vallahi bir bok yok. LoL'le ilgili la.
Sana